Enerji verimliliği günümüzde önemli bir konu. Özellikle ısıtma sistemlerinde çevre dostu ve ekonomik çözümler arıyoruz. N A ısı pompaları bu nedenle öne çıkıyor. Bugün S G Ready ve P V Ready özelliklerini keşfedeceğiz. Bu kavramların ısı pompası sistemleri için neden önemli olduğunu birlikte öğrenelim. S G Ready, akıllı şebeke uyumlu anlamına gelir. Bir ısı pompasının akıllı enerji şebekelerine bağlanmaya hazır olduğunu belirtir. Bunu sağlayan bir dizi özellik var. Cihaz, şebekeden gelen zamanlama sinyallerini algılar. Elektrik fiyatlarının düşük olduğu zamanlarda çalışarak maliyetleri düşürebilir. Ayrıca yenilenebilir enerji üretimi fazla olduğunda bu enerjiyi kullanır. S G Ready, elektrik fiyatlarının dinamik olduğu yeni piyasalarda tasarruf sağlar. Yenilenebilir enerji ile tam uyum sağlar ve gelecekteki enerji yönetim sistemlerine entegrasyonunu kolaylaştırır. P V Ready, güneş enerjisiyle uyumlu anlamına gelir. Bu özellik ısı pompasının fotovoltaik panellerle çalışabileceğini gösterir. Güneş panellerinden gelen enerjiyi doğrudan kullanabilir. Fazla üretilen enerjiyi depolayabilir ve enerji verimliliğini artırır. P V Ready, güneş enerjisinden maksimum fayda sağlar. Elektrik faturalarında ciddi tasarruf ve karbon ayak izinin azaltılmasına yardımcı olur. S G Ready ve P V Ready birlikte kullanıldığında büyük avantajlar sunar. Modern ısı pompası sistemleri bu iki özelliği barındırır. Güneş enerjinden gelen fazla üretimi değerlendirebilir. Kullanıcıya maksimum enerji verimliliği ve minimum maliyet sağlar. Bu sayede çevresel sürdürülebilirlik de sağlanır. Uzun vadede ciddi tasarruf elde edebilirsiniz. Isı pompası alırken S G Ready ve P V Ready sistemlere dikkat edilmeli. Cihazın bu sertifikalara sahip olup olmadığını kontrol edin. Uyumlu invertör ve kontrol ünitesi seçimi sistemin verimliliğini artırır. Ayrıca enerji yönetim yazılımları kullanmak da faydalıdır. Depolama sistemleriyle birlikte kullanıldığında verimlilik artmaktadır. Avrupa Birliği gelecekte enerji sistemlerinde dijitalleşmeyi ve yenilenebilir enerji kullanımını önceliklendirmekte. S G Ready ve P V Ready teknolojileri bu dönüşümün temel taşlarındandır. Akıllı enerji yönetim sistemleri enerji verimliliğini artırırken şebeke üzerindeki yükü azaltır. Kullanıcıların enerji faturalarında düşüş sağlar. Gelin birkaç senaryo göz önünde bulunduralım. Gece saatlerinde elektrik fiyatları düşükken ısı pompası çalıştırılır ve enerji depolanır. Gündüz saatlerinde güneş paneli üretimi yüksekse ısı pompası bu enerjiyi kullanarak verimliliği artırır. Gazla desteklenen hibrit bir sistemde elektrik fiyatları yükseldiğinde sistem otomatik olarak gaz kazanını devreye alır. Sonuç olarak S G Ready ve P V Ready teknolojileri gelecekteki enerji ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyor. Bu özelliklere sahip sistemler uzun vadede büyük avantajlar sunuyor. Enerji tasarrufu sağlarken çevresel sorumluluk da yükleniyor. Isı pompası yatırımınızda bu özellikleri göz önünde bulundurmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için ise pompasiklima nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Hemen şimdi etkin enerji kullanımı için adım atın.